Multi DO Challenge kanalımıza büyük, orta ve küçük yiyecekler mücadelesi sizi bekliyor. Lezzetli, eğlenceli ve çok komik olacak. Bizimle kalın. Küçük bir paket Cheetos'um var. Daha doğrusu acı Cheetos. Ne kadar şanslıyım. Bende daha büyük bir paket var. Bu korkunç bir şey. Bunu başaramayacağım. Eğer büyük paketi yersem kesin burada bir yangın çıkacak. İlk önce Lili olsun. O zaten en şanslı olanı. Evet, ben herkesten daha şanslıyım. Elimde sadece bir tane Cheetos var.
Sweet salty socks.
Sanırım tek bir çubuktan kötü bir şey olmaz.
Bingo.
Hazırım. Hiç korkmuyorum. Of! Bu dehşeti hafife aldım. İçimde bir yangın başladı. Ah! Eğer biri bulsa Austin her zaman yardımcı olur. Nasılsın peki, yardımcı oldu mu? Çok ama neredeyse yanıyordum. Cheetos'tan sonra size ne olacağını görmek istiyorum. Austin, onu yeme sırası sende. Hayır, içimde çok kötü bir his var. Bakın ne büyük bir dilim kaldı bana. Bundan sonra bütün odaya çıkacağım. Az konuş, işini yap. Ye hadi. Tamam, hadi bakalım.
Oh my God.
Nasıl gidiyor peki? Alkışlar. İyi misin? Acı mı? Çok ama ben tahammül ediyorum. Onu acilen kurtarmamız gerekiyor. Bunu görüyor musun? Eğer Austin patlarsa hepimiz için iyi olmayacak. Acilen suya ihtiyacımız var. Al bakalım Austin. Of, teşekkürler kızlar. Siz olmasanız ben ne yapardım? Muhtemelen yanmış olurdun. Ben mesela kocaman paketimden sonra kesin yanacağım. Bu Cheetos'un ne kadar büyük olduğunu hayal etmekten bile korkuyorum. Ama ben bunu izlemek isterdim.
Oh my God!
Aman tanrım. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Kocaman resmen. Sen suyu şimdiden al bence. Süt de olur. Hayır, ben cesurum, ben güçlüyüm. Vay canına, belki de bu kadar acele etmemelisin. Gerçekten yanacaksın. Her şey yolunda. Ateşle püskürüyorsun. Çünkü ben ateşliyim. Çocuklar, kendimi kötü hissediyorum galiba. Galiba başlıyor.
Ne korkunç. Nasıl da sıcak. Tamam, bitti artık. Pardon. Yüzünü görmeliydin. Sen de öyle. Yine şanslıyım. Bugün nasıl bir gün ama neden her türlü pisliği yemeği ben alıyorum? Ben de. Bu bir kabus. Çocuklar endişelenmeyin. Benim en küçük soğanım var ve bu yüzden onunla en hızlı şekilde başa çıkabilirim. Bakın ve soğanı nasıl yemeniz gerektiğini öğrenin. Nasıl? Hayır, çok kokuşmuş. Ama onun bu kadar küçük olmasından memnunum. Onu çoktan bitirdim. Ay, çok pis kokuyor. Evet. Austin, ikimiz öyle kokacağız. Bu yüzden onu kısa zamanda soğandan kurtulmalıyız. Mary için çok üzüldüm. Evet, zavallı kız. Gözyaşlarımı tutamıyorum. Bu çok iğrenç. Ağzımda bir kedi çiş yapmış gibi hissediyorum. Bu çok iğrenç. İçimde bir şeylerin değiştiğini hissediyorum. Soğandan sonra herkesi yiyeceğim. Hayır. Belki de yapmamalısın. Kes şunu. Hadi ama şaka yapıyorum. Austin, kimi bekliyorsun? Senin de soğanı yeme zamanın geldi. Çok korkuyorum. O çok büyük. Onu ısıramam bile. Bu yüzden onu farklı bir şekilde parçalara ayrılmalıyım. Pekala soğan. Katanam seni kesecek şimdi. Buna hazırlıklı olamazsın.
Cool.
Vay canına. Sen gerçek bir ninjasın.
That every day.
Bu koku nereden geliyor? Soğan yüzünden. Çabuk ye onu. İstemiyorum ama zorundayım. Çabuk ol. Acele et lütfen, yoksa hepimiz burada kusacağız. Daha hızlı nasıl yapabilirim? Çok yakında kusacağım zaten.
Oh my God.
Pardon kızlar.
God.
Oh my God!
Ay, burada gaz maskesi olmadan duramazsın.
Okay.
Affedin, hepsi soğanın suçu. Ne büyük bir çikolatalı yumurta. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Yumurtanız çok büyük, benimki ama sıradan bir Kinder'den bile daha küçük. Haha, Mary şanssız. Evet, yumurtanı büyüteceğim bile göremiyorsun. Yeter artık, bu komik değil, zalimce. Hadi ama komik bence. Gülsene biraz. Yumurtamı ne kadar çok seviyorum. Görünüşe göre Lily yavaş yavaş tavuğa dönüşüyor. Lily, önce Mary yiyor. Çünkü onun en küçük yumurtası var. Bunu sürekli hatırlattığınız için teşekkürler bu arada. Ama en güzel olacak bence. Sana söylemiştim, nefis. Bu sinek de nereden geldi? Sanırım o da çikolata istiyor. Austin, hadi onu öldürelim. Benim de sinek kapanım var. Tamam hadi. Öldürdünüz mü? Harika. Şimdi yumurtayı rahatça yiyebilirim. Şimdi yumurtayı bitirme sırası bende. Sanırım Kinder'im Mary'ninkinden daha lezzetli olacak.
Bingo!
Harika. Ay ay, Austin ödülünden pek hoşlanmayacak. Tabii. Kendisi Madagaskar hamam böceğinin tadına çikolata yemeyi sevmiyorsa yani. Aa, hamam böceği nereden geldi? Eskiden yumurtalarda oyuncaklar vardı ama şimdi... Defol! Şimdi seni geberteceğim. Kaç kaç. Öyle korkarsın. Artık hamam böceği yok. Bu. Aha, <laughs> evet, korkmuyormuşmuş. Ha, Lily, şimdi sen de yumurtanı ye. Evet, benim de başlama zamanı geldi. Vay canına, ne kadar lezzetli bir çikolata. Keşke buraya bir bardak süt getirseydim. Bu harika olurdu. Ben de onun gibi yemek isterdim. Burada ne var? Neden hareket ediyor?
Help?
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Orası çok karanlık. Umarım bu korkunç bir şey değildir. Öğrenmek için içine bakmalıyız. Hadi çevirelim. Aa, bu daha da korkutucu. Bu örümcek. Örümcek mi? Isır beni. O zaman örümcek adam olacağım.
Oh my God!
Hadi. Austin ne kadar safsın.
You don't see that every day.
Hadi gidelim.
Jeepers creepers.
Bu şekerlere bayılırım. Haklısın. Özellikle de kocaman oldukları zaman. Büyük olması harika. Ama bende en küçüğü var. Benimle paylaşın ya. Daha neler? Tabağında olanlar yeter sana. Of ya, bu çok az. Şeker o kadar küçük ki onu yakalayamıyorum bile. Ne yapacağım? Aptal şeker. Atlasana. Bu benim şansım. İşte. Bu farklı bir konu. Görünüşe göre gerçekten çok lezzetli. Ay, şekerin içinde tatlı bir şurup da var. Gerçekten sevdim. Gerçi neredeyse plastik ambalajı yiyordum.
Holy moly.
Asıl önemli olan zamanda fark etmem. Lily, sıra sende.
Okay.
Neden çatala ihtiyacım var ki benim? Herhangi bir şekeri ellerimle yiyebilirim. Bu daha kolay ve daha lezzetli. Mary'nin hatalarını yapmayacağım. Plastik ambalajını çıkaracağım. Bu daha kolay ve daha lezzetli.
Give me a kiss.
Jeepers creepers.
Ay, o çok tatlı. Şimdi gözüm çok acıyor. Vay canına. Tam gözünün içine. Çok şanslısın. Tamam, zırlama. Bana bakıp kıskanırsanız iyi olur. Çünkü çok lezzetli. Neden kıskanayım ki? Bende aynı şeker var, sadece 2 kat daha fazlası. Şimdi onunla çabucak başa çıkabilirim. Ben de isterdim aslında. Ama onu alamazsınız. Çünkü o benim. O kadar büyük ki onu kendim yiyeceğim. Ve bu arada çok güzel olacak.
You don't see that every day.
Evet. Duramıyorum. Bu çok lezzetli.
Really? Hallelujah!
Artık tüm yüzün şurup içinde. Otin, kırmızı sana çok yakışıyor. Gülün gülün. Kıskandığınızı biliyorum. Ben çok mutluyum. Ama siz değilsiniz. Tamam, bu mücadeleye bayılıyorum.
Gosh!
Harikaydı. Harika bir meydan okuma. Bir sonraki aynı havalı mücadeleleri kaçırmamak için Multi DO Challenge kanalımıza abone olduğunuza emin olun. Her yeni video neşe ve mutluluk sağlar. O yüzden fazla uzaklaşma. Burada çok eğlenceli olacak.